Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok çılgın bir şey yapacağız arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Sefa Kındır ve Mami videolarının Vine'larını izleyeceğiz arkadaşlar. Bunlarla ne yapacağız bu videolarla? Tabii ki de gülmeme challenge oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi oyunumuz nasıl olacak derseniz oyunumuz şöyle olacak. Şimdi benim yanımda kimler var derseniz kardeşim Furkan, kuzenim Sude var arkadaşlar. Arkadaşlar onlarla birlikte gülmeme challenge oynayacağız. Mesela ben güldüm arkadaşlar. Ben çıkacağım. Bir tur bir tur oynayacağız. Furkan güldü. Furkan çıkacak ve oyunun kazananı mesela o e, kuzenim olacak. Mesela Furkan güldü ya da kuzenim güldü. Onlar çıkacak. Oyunun kazananı ben olacağım arkadaşlar. Arkadaşlar eğer bu videoyu beğenirseniz bunun ikinci serisini atacağım arkadaşlar. Şimdi sizi bekletmeden videoya geçelim.
Hadi geçelim.
Evet arkadaşlar video. Burada video.
Kendimi mi göstereceğim? Bunu mu göstereceğim?
Çekelim. Arkadaşlar bunda hiçbirimiz gülmedik. O yüzden ikinci video. Bunda da hiçbirimiz gülmedik.
Hadi geç kaldı. Sonu sonu. Lan bu nasıl sonu amına? Hız denemesi için hazır mısınız? Filmin başladı mı acele?
Kamerayla diş çekiyorlar.
Esas sağlığı için Kenan Susu'yu sana meydan okuyorum kardeşim. Üstüne gel takılalım.
Ben yandım arkadaşlar. Kuzenim ve Furkan kaldı.
Hava çok mu sıcak? Aracınızda klima yok mu? Kurtulun fazlalıklardan. At içindeki heyecanı. Korkma sür.
Ne oldu lan?
İşedim herhalde. Arabayla gezelim hadi.
Vallahi mı lan?
Gidelim hadi. Oruç tutmuyor mu lan sen?
Doktor yasakladı abi.
Lan taş.
Aha.
Ne yapıyorsunuz burada? Kadın üç günün dede. Teşekkürler.
<laughs> Arkadaşlar Furkan yandı.
Hayır ben gülmedim. Ben hayır ben gülmedim.
Kuzenim Sude kaldı.
Ben gülmedim. Hayır.
Evet arkadaşlar, kuzenim Sude kaldı.
Böyle
Göstereyim onları da. Evet arkadaşlar.
ben videonun devamını izliyorum.
Arkadaşlar ben zaten video çekiyordum. Videomu kanalımı kapattım.
Bu video çok anlamsız olmuş bence. Böyle.
Arkadaşlar Furkan şu an öylesine izliyor. Furkan önceki videoda güldü ve yandı. Şimdi Sude kazandı. O yüzden de biz hepimiz izliyoruz. Sude kazandığı için. İkinci turdayız yani. <laughs> Arkadaşlar ben yandım, ikisi kaldı şu anda.
O gerçek teyze değil mi?
Bak. Yani tamam bitti.
Hmm, bu daha komik. Bunu da altını yapalım. Ondan sonrası komik olmuyor zaten.
E, mezara gönderdiniz. Neden şu an götürüyor? Ya ne yapıyorsun ya?
Arkadaşlar ikisi de yandı. Bir daha üçüncü turumuza geçiyoruz arkadaşlar. Bu son turumuz olabilir.
İçiler var.
Geçil gerçekten.
Arkadaşlar Furkan yandı, Sude ile ben kaldık.
Arkadaşlar çok sıkıcı, hiç komik bir şey yok. Benim güldüğüme bakmayın. Öbürleri komikti ama bu biraz fazla şey değil, komik değil.
<laughs> Arkadaşlar hepimiz yandık. Dördüncü tura geçiyoruz.
Bunları bana verir misin?
Merhaba dersi var. Öğretmen ders başlattı.
Gel gel.
Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar. Videomuz burada bitti.
Son yorum yazmayı unutmayın.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlar kapalı.
Aa.
Yorum yazmayı unutmayın. Abone abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar bir sonraki videoda.
Hepinizi kocaman kocaman öpüyorum. Lütfen like atın kuzenimin kanalına.
Bitlis'te süresi diyor.